Organ bağışı konusunda toplumsal farkındalık oluşturmak amacıyla düzenlenen Hayata Yelken Aç projesinin ilk yarışı gerçekleştirildi. Etkinliğe sinema, tiyatro ve televizyon dünyasından da çok sayıda ünlü isim destek verdi.
Ünlü isimler organ bağışı için hayata yelken açtı. Türkiye'de yirmi iki bini böbrek olmak üzere yirmi sekiz binin üzerinde hasta bağışlanacak organla sağlığına kavuşmayı bekliyor. Avrupa ülkelerinde organ nakillerinin yüzde sekseni kadavra, yüzde yirmisi canlı kaynaklıyken Türkiye'de organ nakillerinin sadece yüzde yirmi beşi kadavradan sağlanıyor. Son yıllarda kadavradan organ bağışı sayısında artış olsa da yeterli değil. Binlerce insan yeni bir hayat için organ bekliyor.
Gerçi organ nakilleri e, Türkiye'de daha çok canlıdan yapılıyor ama bizim amacımız Batı'da olduğu gibi kadavradan yapmak. E, gündem oluşturup insanların bu konuyu tekrar düşünmelerini istiyoruz.
Organ Nakilleri Bilinçlendirme ve Geliştirme Derneği tarafından Fenerbahçe Spor Kulübü Yelken Şubesi desteğiyle gerçekleştirilen Hayata Yelken Aç Yelken yarışıyla yelkenler bu kez hayat vermek için açıldı.
Hayata yelken açıyoruz. Bu bizim için çok önemli bir etkinlikti. Uzun zamandır uğraşıyorduk üzerinde. Ee, yaklaşık kırk dört tekne katılıyor. Büyük bir e, yarış olacak.
Türkiye'deki binlerce e, organ bekleyen insan için bir umut kaynağı. Böyle bir organizasyon yapmaları ve bunun içinde bulunmaktan da e, keyif alıyoruz.
Kalamış Fenerbahçe Marina'dan başlayan etkinliğe ünlü isimler de sessiz kalmadı.
Gerçekten yapılmış en keyifli projelerden biri herhalde. İçinde bulunduğum için de çok mutluyum. Bir nebze olsun e, bu konuya dikkat çekebiliyorsak hakikaten ne mutlu bize.
Hem zevk alacağız, keyif alacağız, hem bir şey, bir amaca hizmet edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Moda Deniz Kulübü'nde düzenlenen kupa töreninin ardından etkinlik Gripin'in konseriyle sona erdi.